Milletler tarihten bu yana akıp gelen ırmaklar gibi. Çok eski kökleri vardır, derinlere iner bu kökler ve oradan çıkar. Ama bugünde de kalmaz. Bu geleceğe doğru akar gider. Biz bu nehrin üzerindeki bir noktada bulunuyoruz. Bizden önce büyük bir geçmiş var, bizden sonra da büyük bir gelecek olacak. Dolayısıyla bizim bir millet mensubu olarak, herhangi bir milletin mensubu olarak bu meseleye baktığımızda geçmişte yapılanların ıslahı, düzeltilmesi, bugün yaşayanların mutlu edilmesi, onlara rahat, müreffeh, insanca yaşayabilecekleri bir ortamın hazırlanması ama aynı zamanda geleceğe karşı da sorumluluğumuz var. Yani biz geçmişte barış içinde olmayı söylerken, insanlara olmamız gerektiğini söylerken aynı zamanda gelecekteki torunlarımıza karşı da bir borcumuz var. Onlar bizden bir şey bekliyorlar, bir şey istiyorlar. Nedir? Siz meselelerinizi çözün, bizim üzerimize daha fazla bu meseleleri yüklemeyin diyorlar. Meseleye böyle bakarsak bugün Türkiye'nin girmiş olduğu bu süreç ki ben de 2013 yılında Akil İnsanlar Heyeti'ne dahildim ve orada girmiş olan yaklaşık 60 kişinin içerisinde kapı kapı dolaşıp işte Alevi derneklerine gittik, bilmem işçi sendikalarına gittik, bilmem bir takım toplu görüşmeler yaptık.
Evet, siz vardınız o zaman.
İnsanları bir şeye ikna etmeye çalıştık. Yani şöyle, siz bu ülkenin hakiki sahiplerisiniz. Herkesin bu ülkenin mukadderatı hakkında söz söyleme yetkisi var. Size bir şeyi dayatmak için hükümet bizi göndermedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani ne hissediyorsunuz? Böyle bir imkan sağladı. Her şeyin konuşulabileceği, her şeyin dile getirilebileceği bir ortam o zaman sağlanmıştı ve biz de bu ortamın içerisinde 60 gün boyunca bunun gereklerini yerine getirmeye çalıştık. Ve şunu gördük. Yani Sakarya'dan Edirne'ye kadar, işte Bandırma'dan bilmem İstanbul, Bursa'ya kadar birçok yerde insanlar bütün uçlardaki tepkilerini dile getirdiler. Yani kimisi son PKK'lı ölmeden bu mesele hallolmaz diyor ama öbür tarafta da Abdullah Öcalan hapisten çıkmadan bu mesele hallolmaz diyor. Şimdi ikisi de aynı masanın etrafına oturabildi ve bu bence Türkiye'de bir ilkti. Ve işte Sakarya'da yaptığımız toplantıdan sonra bana böyle <laughs> sarılıyorlar. Ya diyorlar ilk defa Sakarya gibi bir yerde bu kadar farklı bakabilen, yani masanın bir tarafında son PKK'lı ölmeden bu mesele hallolmaz yani öbür tarafta işte Abdullah Öcalan serbest bırakılıp siyasi hakları verilmeden bu mesele bitmez diyenler beraber olabildi.
Aynı masada bu Akil Aydınlar heyetinde değil mi?
Bunu evet, 2013'ün Nisan-Mayıs aylarında bunu başardık ve bu bir şeydi, bizim için bir gözlem fırsatıydı aynı zamanda ama devlet de bunu gözlemliyordu o günlerde.
Birinci çözüm sürecinde siz aktif rol 2000.